Hemen şu aşağı kısımda havuzun arka tarafında da ahırlar var. Kümesler var. Efendim şurada sağ tarafta da bir kış bahçemiz var. Orayı da göreceğiz birazdan. Efendim merhabalar. Bugün yine çok güzel bir yatırımlık mülk tavsiyesiyle karşınızdayım. Arnavutköy'e bağlı Dursunköy mahallesindeki çiftlikteyiz. Şimdi çiftliğe girelim bakalım neler var neler. Efendim şimdi iki katlı ve çatı katı olan binamıza giriyoruz. Hadi gelin hep birlikte gezelim. Şöyle kapıdan girişte sağda mutfak var. Geniş bir mutfağımız var burada. Giriyoruz. Hemen mutfaktan salona geçiliyor. Burası da salonumuz. Şimdi efendim burayı alacak kişi buraya biraz harcama yapacak, tadilat yapacak. Burası uzun zamandır kullanılmıyor. Ee, gördüğünüz gibi böyle şöminesi, şöminesi de var, bacası da var. Geniş bir salonumuz var burada. Şimdi buradan üst kata çıkacağız. Evet, şimdi efendim üst kata çıkıyoruz. Evet kıymetli yatırımcılar, şimdi çiftliğimizin ikinci katına çıkıyoruz. Buradaki odalarımızı göreceğiz. Hemen şurada sağda küçük bir oda var. Burası çocuk odası olarak kullanılabilir. Gördüğünüz gibi siz kendi zevkinize göre dekore edebilirsiniz. Dekorasyonunu yapabilirsiniz. Tadilatını yapabilirsiniz. Güzel bir oda. Hemen böyle dışarıda da dışarıyı da görüyor. Yan taraftan da dışarıyı görüyor. Karşınızda ağaç var, yeşillikler var. Püfür püfür rüzgar esiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer odalarımıza geçelim. Hemen şurada sol tarafta yine bir oda olarak kullanabileceğiniz çocuk odası olabilir, misafir odası olabilir, misafirlerin kalacağı bir yatak odası olarak da kullanabileceğiniz bir odamız var. Hemen buradan da balkon da var bu odada. Balkondan da dışarı çıkıp böyle güzel bir manzarayı izleyebiliyorsunuz. Balkonda e, böyle bir salıncak var. Masa da koyabilirsiniz. Balkondan aşağıyı da görebiliyoruz. Bakın aşağıda havuzumuz var. Bahçemizi görelim. Aşağıda açık havuzumuz var. Açık havuzun yanında e, kapalı bir alanımızın içerisinde sauna var. Kapalı havuz var. Birazdan da göreceğiz onları. Hemen şu aşağı kısımda havuzun arka tarafında da ahırlar var. Kümesler var. Efendim şurada sağ tarafta da bir kış bahçemiz var. Orayı da göreceğiz birazdan. Çok güzel bir bahçemiz var. Yani şu bahçeye bir bahçıvan eli değdiğinde muhteşem bir yer olur burası. Ve efendim yatak odası. Çiftlik evimizin burada da güzel bir yatak odası var. Tabi uzun zamandır kullanılmadığı için biraz eskimiş. Dekore edilmesi lazım. Eşyaların yenilenmesi lazım. Tadilat yapılması lazım. Burada da küçük bir e, balkonumuz var. Buradan da bir bakalım. Sabah kalktınız. Bu balkona çıkıp böyle manzarayı izleyerek kendinize gelebilir, rahatlayabilirsiniz. Hava alabilirsiniz. Evet, gelelim banyomuza. Şimdi burada bir, şimdi bir de burada oldukça geniş bir banyomuz var. Burası genel bir banyo. Elektrikli termosifonu var. Buradaki eşyalar şu anda böyle ama siz tabii ki aldığınızda burayı dekore edeceksiniz. Biraz para harcayacaksınız buraya. Dört dörtlük bir yer yapacaksınız. Banyo gayet güzel, geniş. Hemen gidelim. Burada da küçük bir tuvalet ve banyomuz var.
Burada yine bir odamız var. Bu oda da yine misafir odası olabilecek bir oda. Burada balkon var. Şöyle balkon. Her odada zaten balkon var. Balkonumuzu görelim. Güzel bir balkon var. Burada masa koyup balkona sevdiklerinizle zaman geçirebilirsiniz. Şimdi çatı katına çıkıyoruz. Efendim çatı katına çıktık. Sol tarafta bir barımız var. Burada bar olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Buranın çok güzel bir balkonu var. Terası var. Böyle çiftliğinizin üç tarafını görebileceğiniz şekilde, muhteşem manzarayı izleyebileceğiniz şekilde bir balkon var. Bu arada unutmadan söyleyeyim, burası İstanbul Yeni Havalimanı'na sadece on yedi dakika uzaklıkta. Zaten geçen havalimanına inen uçaklarda buradan görebiliyorsunuz. Balkonumuz geniş. Ayrıca burada da bir barbekü alanımız var. Bacası var. Barbekü olarak kullanabileceğiniz bir kısım var burada da. Efendim gezmeye devam ediyoruz. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Şöyle hemen sol tarafa giriyoruz. Efendim burada da çok güzel bir alanımız var. Çok güzel bir odamız var. Burayı da kullanabiliyorsunuz. Burada kiler olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Burada yine burayı gerekli şekilde tadilatını yaptıktan sonra burada kiler olarak kullanabileceğiniz kavanozlarınızı, turşularınızı, salçalarınızı, organik ürünlerinizi saklayabileceğiniz bir alan var. Hemen giriyoruz ve burada da bir yatak odası var. Yatak odasının böyle bir kapısı da var, dışarıya açılan ufak bir balkonu var. Gördüğünüz gibi bir alan burası da. Hemen geçiyoruz sol tarafa ve burada da yine küçük bir lavabo ve banyo var. Tuvalet ve banyo var. Efendim çiftlik evimizin içi bu kadardı. Şimdi diğer alanlar gezeceğiz. Hadi gidelim. Efendim hemen binanın girişinde merdivenin alt tarafında böyle bir kiler olarak kullanabileceğiniz bir alan daha var. Burada rahatlıkla eşyalarınızı saklayabilirsiniz. Kışlık ürünlerinizi burada saklayabilirsiniz. Ve göstermeyi az önce unuttuğumuz yerlerden birisi de hemen girişte de bir alaturka tuvaletimiz var. Şimdi geliyoruz kış bahçesine. Gördüğünüz gibi üç tarafı camlarla çevrili bir kış bahçemiz var. Şimdi kış bahçemizin gelelim sobasına. Muhteşem bir kuzinesi var burada efendim. Soba değil, kuzine. Bu kuzinede çok lezzetli yemekler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi televizyonu var, aynası var, koltukları var. Üç tarafı camla çevrili. Manzarayı izleyerekten burada kışın dostlarınızla, arkadaşlarınızla yemek yiyebilir, çay içebilir, sohbet edebilirsiniz. Öyle kartal yuvası gibi her tarafı görüyor. Bu arada şöminesi de var. Şömineyi göstermeyi unutmayalım. Kış bahçemizin çok güzel cam, camlı bir şöminesi var. Efendim gezmeye devam ediyoruz. Daha bitmedi. Havuzumuzun bulunduğu alana gidelim.
Efendim gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçesi var buranın. Buraya rengarenk çiçekler ekebilirsiniz. Çeşit çeşit bitkiler ekebilirsiniz. Ağaçlar ekebilirsiniz. Ağaç zaten var. Efendim burada güzel bir havuz var. Olimpik bir havuz değil ama rahat rahat yüzebileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz güzel bir havuz var. Çocuklar için de burada küçük bir havuzu var. Şimdi ben burayı bir ölçeyim bakalım kaç metreymiş. Şöyle enlemesine de bir bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle genişliği yaklaşık üç dört metre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç. Efendim uzunluğu da yaklaşık yedi sekiz metrelik bir havuzumuz var. Havuzumuzda yüzdünüz, yoruldunuz. Hemen şurada uzanma yerleri var. Uzanabiliyorsunuz. Artı daha bitmedi. Hemen havuzun yanında güzel bir kapalı alanımız var. Şimdi burada şu anda harap olmuş halde bir bilardo masamız var ama siz bunu yenileyebilirsiniz. Etrafına dostlarınız oturabilir. Siz bilardo oynarken izleyebilir. Hemen buraya bir langırt, langırt masası koymuşlar buraya. Langırt oynayabilirsiniz burada. Yeni alacağınız langırt masasını kullanarak ve aşağıda güzel bir kapalı havuz var. Şimdi burası daha önce şu anki sahibi tarafından yıllar önce personeller için barınma alanı olarak kullanıldığı için orası da burası da bakımsız kalmış ama tabii ki siz burayı aldığınızda güzel bir elden geçireceksiniz. Dekorasyon yapacaksınız, tadilat yapacaksınız, mis gibi kullanacaksınız. İçeride yine bir odası var buranın. Artı sauna var. Şöyle bir gösterelim. Burada bir saunası var. Tuvaletimiz var. Burada böyle bir saunamız var. Harap olmuş biraz. Şu tarafta tuvaletimiz ve duşumuz var. Dediğimiz gibi hani bu haline bakmayacaksınız. Alacaksınız. Kendi zevkinize göre tadilat yapacaksınız. Efendim şimdi burayı da gezdik. Şimdi gidelim ahırların ve kümeslerin olduğu tarafa. Şimdi efendim şu anda ahırların ve kümeslerin olduğu yerdeyiz. Burası kümes. Çeşitli tavuk ve horozlar var burada ve tavus kuşları var. Muhteşem tavus kuşları var. Ben çok severim. Efendim şurada çok değişik kuşlarımız var. Recep abi şu kuşların adı neydi? İspanyol neyi? Tavuğu mu? Efendim burada gördüğünüz gibi İspanyol tavukları var. Yani şu anda biz uluslararası bir çiftlikteyiz efendim. International. Internasyonal bir çiftlikteyiz. Efendim burada daha önce atların yaşadığı bir alan olarak kullanılan yer var. Burada atınıza, atınız için burada bir ortam var. Atınızı burada, at için burada ahır olarak kullanabiliyorsunuz. İçeride sobası da var, lavabosu da var. Şimdi tavuklar kullanıyor. Hemen gelelim. Burada bir tuvaletimiz var hemen ahırın yan tarafında. Hemen şu alt tarafta gördüğünüz gibi güvercinlerin ve tavus kuşlarının olduğu bir kümesimiz var. Çeşitli cinste güvercinler var, tavus kuşları var. Çok güzel tavus kuşları var orada. Hemen gezmeye devam ediyoruz. Recep abi şu alan neydi? Sera. Tamam. Oraya girebiliyor muyuz? Nereden? Buradan mı? Efendim şimdi seraya doğru gidiyoruz.
Ha? Şunu mu? Ha. Şimdi efendim burası da seramız. Oo, gayet geniş bir seramız var burada. Efendim eğer tarımla uğraşmak istiyorsanız, toprakla uğraşmak istiyorsanız, toprakta yürüyelim, stres atalım diyorsanız burada bunları yapabileceğiniz güzel bir sera var. Burada domates, biber ekebilirsiniz, zeytin ekebilirsiniz, karpuz ekebilirsiniz. Ne istiyorsanız onu ekersiniz. Efendim şurayı gezmeye devam edelim. Efendim şu anda bahçemizi gezmeye devam ediyoruz. Burada e, damlalık sulama sistemi de mevcut. Burada domates, biber, patlıcan ekebileceğiniz yine bir alan var. Ayrıca burada incir ağaçları var, ceviz ağaçları var. Bir de ne ağacıydı Recep abi? E, burada efendim bir de hurma ağacı var, ceviz ağacı var, incir ağaçları var. Çok güzel bir alan. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada doğal tarım yapabilirsiniz. Muhteşem bir alan. Şimdi hemen yan tarafta da e, inekler için bir alan var. Abi buradan mı giriyoruz oraya? Şimdi efendim ahırları göreceğiz. Hadi oraya gidelim. Gel Selahattin. Şimdi efendim çiftliğimizin bu kısmında da bir kapı var. Bu kapıdan da içeriye girebiliyorsunuz. Hemen burası ineklerin bulunduğu alan. İnekler için ahır. Orayı da gezelim. Yine burada da gayet geniş bir alan var. İnekler için burada bir otlanma alanı var. Aşağıda bir çoban köpeğimiz var. Ahıra bakıyoruz. Efendim burada da gördüğünüz gibi gayet güzel ahırlar var. Geniş ahırlar var. Burayı da yine dilediğiniz gibi tadilatını yapıp dekore edip kullanabilirsiniz. Burada gayet sevimli çiftlik köpeklerimiz de var efendim. Isırmıyorlar değil mi? Efendim şimdi burası çiftliğimizin sınırları. Bu çiftliğimiz beş dönüm üzerine kurulu. beş dönümlük bir çevre, beş dönümlük bir çiftlik. Çepeçevre böyle duvarlarla çevrili. Gördüğünüz gibi duvarlar böyle devam ediyor. Tabii siz isterseniz bu duvarları daha da yükseltebilirsiniz. Daha yüksek hale de getirebilirsiniz. İncir, ceviz ağacımızı görüyorsunuz burada. Efendim şu Recep Bey ne ağacıydı şu? Efendim erik ağacımız da var burada. Çok güzel bir erik ağacımız var. Erik mevsiminde dalından erik yeme imkanınız var. Ceviz mevsiminde cevizler hemen olmadan önce cevizleri toplayıp ceviz reçeli yapabilirsiniz taze cevizlerle. Şimdi burayı gezdik. Tabii incirlerle de ceviz, incirlerle de incir reçeli yapabilirsiniz. Efendim çiftliğimizi gezmeye devam ediyoruz. Burada delikanlılar var. Şimdi efendim şu alan havuzun hemen yanındaki kapalı alan. Görüyorsunuz yüksekte duruyor. Kot farkı bayağı var. Yine bu alanlarda hayvanlar için kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim benim en çok sevdiğim alanlardan birine. Efendim burada böyle güzel bir merdiven var. Çok şirin. Böyle sağına soluna çiçek ekerek çok güzel bir hale getirebileceğiniz bir alan. Şu gördüğümüz yer damlalık sulama sisteminin merkezi. Burada onun motoru var. Buradan böyle merdivenlerden güzelce çiftlik evinize doğru çıkabilirsiniz. Bakın çiçekler ne kadar güzel. Buraya siz de burayı siz de burayı satın aldığınızda buraya güzel çiçekler ekebilirsiniz. Rengarenk bir hale getirebilirsiniz.
Şimdi efendim bu kartal yuvasından bir daha bahsedeyim. Son olarak burası beş dönümlük bir alana sahip. Duvarlarla çepeçevre çevrili. iki kat artı çatı katına sahip bu binamız. Hemen sağ tarafımızda kış bahçemiz var. Sol çaprazımızda yüzme havuzu var. Artı bir kapalı alan var. Oyun alanı ve havuz olarak saunası var. Şöyle balkonda göstereyim size. Artı şurada evin altında yine depo olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Alet edevatınızı saklayabileceğiniz ve böyle dağları, ormanı, manzarayı izleyebileceğiniz çok güzel bir balkonu var. Burada mangal yapabilirsiniz, barbekü yapabilirsiniz, havuzda yüzen ailenizi izleyebilirsiniz, arkadaşlarınızla burada sohbet edebilirsiniz, tavla oynayabilirsiniz. Efendim, çiftlik evimiz bu kadardı. Fiyat bilgisini ve diğer detayları öğrenmek için lütfen bize yazınız veya irtibat numaralarımızdan bizi arayınız. Ben Ahmet Diyapoğlu.